Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Uzun yıllar sonra gerçekten de bir Samsung incelemesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz Samsung telefon göndermediği için, ya Samsung bizlerle çalışmayı tercih etmediğinden dolayı aslında uzun zamandan beri Samsung ürünlerini inceleme imkanına sahip olamıyoruz. Umarım yani Samsung'daki e, yönetici kadrosu basın tarafının ne demek olduğunu, basının ne işe yaradığını, basına ne zaman ihtiyaçları olabileceğini belki anlarlar bir gün ve o zaman da belki e, yeniden görüşmeye başlarız diye düşünüyorum. İnsanlar bu dönemde bana biraz böyle Samsung'u eleştirdiğim için biraz tabii bana e, sen Samsung düşmanısın falan filan diyorlar ama işte yani e, dediğim gibi elimizden geldiğince objektif yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Bu telefonla ilgili de bence gayet objektif yorumlar yapacağım diye düşünüyorum. Öncelikle bu bir reklam videosu değil. Dediğim gibi Samsung bize ürün göndermiyor. Samsung Türkiye tarafından gönderilen bir ürün değil. Benim kendi paramla aldığım, e, faturasını kendi üzerime kestirdiğim bir telefon. O yüzden herhangi bir yerde bu videonun ücretli bir içerik olduğunu falan göremeyeceksiniz. Şimdi sonda söyleyeceğim şeyi en başta söyleyeyim. E, bence bu fiyat segmenti için tek kelimeyle muhteşem bir telefon. Gerçekten çok güzel bir telefon. Ben telefonu çok ama çok beğendim. Bunu, bunu kesinlikle net bir şekilde söyleyebilirim. Yani hatta e, aramızda da şöyle konuştuk. Hani A yirmi beş valla böyleyse hakikaten A elli beş falan filan çok çok daha iyidir dedik. E, ve bence on bin T L bandında alınabilecek telefonlar arasında bence ilk üçte yer alır kesinlikle ve hakikaten çok beğendim. Telefon bence gayet iyi bir telefon. E, eksikleri var mı? Var. Mesela bence eksiklerinden bir tanesi kutu içeriğiyle geliyor. Kutu içeriği biliyorsunuz işte şöyle bir kutusu var. Takdir edersiniz ki bu telefonun içinden herhangi bir şarj aleti çıkmıyor. Samsung'un bence yani yanlış yaptığı politikalardan bir tanesi. Ben Samsung'un bu politikadan döneceğine inanıyorum. Yani bence dönecek Samsung bu politikadan. Özellikle ben orta segment telefonlarda bundan kesinlikle ama kesinlikle geri dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım yani bu doğruyu bulur ve yani kendisi de bu işten geri döner ama şimdi birçok insan tabii bu şarj aletinin çıkartılmasını işte sürdürülebilirlik falan filan diyor. Yani kimse kimseyi yemesin. Ne sürdürülebilir abi? Yani kimsenin umurunda bile değil sürdürülebilirlik. Yani bu tamamen ve tamamen şimdi böyle atıyorum bu kadar masa gibi bir yer var. Bu telefonlardan bu masaya kaç tane koyabilirsiniz? Atıyorum yüz tane koyabilirsiniz bu şekilde. E bu e, şarj aleti olarak olduğu zamansa tabii kutunun arkadaşlar boyutu yükseliyor. Boyutu yükselince bu sefer oradaki hacimden çalmaya başlıyor. yüz tane yerine bu sefer seksen tane koymaya başlıyorsun. Yani bir konteynerde atıyorum on bin tane telefon getirirken sekiz bin tane telefon getirmeye başlıyorsun ve bu da birim maliyet konusunda ciddi anlamda sıkıntı yaratmaya başlıyor. Bu da bence hani bu telefonların içinden şarj aletlerinin çıkartmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bence bu. Şimdi telefonu çok beğendiğimi söyledim. Telefonun özelliklerinden bahsedeceğim ama şunu söyleyeyim, hakikaten kamera tarafından başlamak istiyorum. Çünkü kamera konusu kesinlikle ama kesinlikle beni şaşırtan bir performansa imza attı. Normalde yani böyle bir kamera performansı kesinlikle ama kesinlikle beklemiyordum. Zira baktığınız zaman bu telefon dediğim gibi orta segment bile değil, orta alt segment seviyesinde konuşlandırabileceğiniz bir telefon ama gerçekten yani amiral gemisi seviyesinde fotoğraf çekti desem Yani yanlış bir şey söylemiş olurum. Çünkü çektiğim fotoğrafı zaten şu an paylaşıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle çok beğendim. Özellikle şunu da söylemekte fayda var. Şimdi özelliklerden bahsedeceğim ama yani diyafram değeri f bir nokta sekiz, ışık alma indeksi de oldukça yüksek. Sensör çok küçük. bir bölü iki nokta yetmiş altı inç gibi gerçekten de bugüne kadar gördüğüm en küçük sensörlerden bir tanesi olmasına rağmen abi bu kadar iyi fotoğraf çekmesini gerçekten de Samsung'un arayüzüne bağlıyorum. Yani mükemmel bir kamera yazımı yapmışlar. Ya ve yani bu fiyat segmentindeki bir telefona O I S koymak da hakikaten çılgınca bir yaklaşım. Bundan dolayı tebrik ediyorum gerçekten Samsung'u. Ben çok net söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Özellikle gece çektiğim fotoğrafları paylaşıyorum. Yani siz kendiniz de değerlendirin. Çok ama çok beğendik biz. Bununla beraber gündüz çektiğim fotoğrafları arkadaşlar yine paylaşıyorum. Yani sanki Galaxy A yirmi beş gibi değil de A elli beş gibi çekiyor ki ben A elli beşi de görmedim. Ama hakikaten tebrik etmek lazım. Şimdi ana kameradan bahsediyorsak burada yirmi yedi milimetrelik bir odak uzaklığı var. Ben yirmi yedi milimetreyi biraz eleştirdim açıkçası. Burada yirmi beşlere falan filan bunun düşmesi lazım ki biraz daha bir geniş açıya burada ihtiyaç var. Ama yirmi beşe döndüğünde o odak uzaklığı küçük sensörde belki de problem yarattığından dolayı muhtemelen ışıksal anlamda belki de burada yirmi yedi milimetre yaparak başka da bir algoritma burada yazılmış olabilir. Açıkçası o yüzden de bir şey diyemiyorum çok fazla. Ama ana kameradan madem bahsediyorsak yani video performansını da söylemek lazım. Çünkü yani böyle bir telefonda arkadaşlar, yani bakıyorsunuz on bin T L'lik telefonda dört K çekim özelliği var. Bırakın dört K çekim özelliğini şu an paylaşıyorum. bin seksen p'de altmış F P S çekiyor. Ve bana sorarsanız yani kendi fiyat segmentinin gerçekten de ötesinde bir video performansı da bu telefonun var. Yani hem çektiğim fotoğraflardan hem çektiğim arkadaşlar videodan gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Tabii bunların hepsine yani fiyatını düşünüyoruz. Çünkü on bin T L civarlarında bir fiyatı var bu telefonun. Ve bu fiyatı da düşündüğünüz zaman bence gayet iyi bir performans imza atılıyor. Telefonda mesela sekiz megapiksel bir geniş açı sensör var. f iki nokta iki diyafram değerine sahip ve yüz yirmi derecelikte geniş açıyla beraber geliyor. Biraz burada da geniş açı biraz fazla tutulmuş. Bence yüz yirmi derece biraz balık gözü efekti de bırakmıyor değil. Burada yüz yirmi dereceden daha ziyade böyle yüz on dörtlere falan da bunun belki düşürülmesi lazım ama şimdi A elli beşlerde falan bu işler nasıl çalışıyor bilmiyorum işte. Dediğim gibi telefon gelmediğinden dolayı olan telefonu inceleyemiyoruz yani. Bununla beraber yani iki megapiksel makro sensör var. Ya bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani gördüğüm gerçekten iki megapiksel makro sensörler içindeki en başarılı makro sensörlerden bir tanesi. Samsung bunları üst segmentlerde beş megapiksel kullandığını biliyorum ama bu iki megapiksel makro sensörde şu an gördüğünüz üzere gayet yeterli bir performansa imza atıyor. Ön tarafta on üç megapiksel arkadaşlar çok yabancısı olmadığımız bir sensör var. O da diyafram değerine baktığım zaman f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Ya bakıyorum şimdi sensörlerin sensör büyüklüklerine, yani bir bölü üç nokta sıfır altı inçlik bir sensör var. Yani çok küçük bir sensör. Neredeyse geniş açıyla birbirine çok benzeyen bir sensör. Fakat buradaki sensör de arkadaşlar aynı şekilde bir nokta on iki mikron sayesinde gece moduyla da birleşince bence kendi fiyat segmentini gayet karşılayan işlere imza atıyor. Ön taraftaki arkadaşlar video çekimine baktığım zamansa Full H D çekim yapıyor. altmış F P S yok burada. Artık yani Galaxy A yirmi beşsin abi, on bin liraya satıyorsun yani ön tarafta da altmış F P S olmuyor. Çok da dediğim gibi dert değil ama çektiğim yani fotoğraflara baktığınız zaman gerçekten de yani hem önde hem arkada hem gece hem gündüz bence çok ama çok iyi işlere imza attı. Bundan dolayı da özellikle bu telefonu çok ama çok beğendim. Uzun zamandan beri Samsung telefonu incelemiyorduk. Yani Samsung'un bu arayüzüne de Samsung'un bu renk skalasına da hakikaten özlemişiz gibi de hissetmedim değil açıkçası. Şimdi gelelim yonga setine.
Yani Yonga setinde Samsung kendi Yonga setini kullanıyor. Exynos on iki seksen Yonga setiyle beraber geliyor. Zaten şu anda oyunla ilgili detayları paylaşıyorum. P U B G'de otuz F P S oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yani çok da böyle inanılmaz performanslar falan imza atmıyor. Ya kamera tarafında evet telefonu çok beğendim ama eğer bu telefonu alıp yani ben bu oyuncuyum, oyun oynamayı çok seviyorum falan diyorsanız ve bu telefonda da oyun oynamak istiyorsanız açıkçası o tarafta biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ama şu anda paylaşıyorum yani hiçbir problem yok. Yani sadece kare atlamaları evet yaşanıyor, kare atlamaları oluyor ama telefon oyun oynatmıyor gibi bir durumla kesinlikle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Yani gayet dediğim gibi oyun oynayabilirsiniz. Zaten beş nanometre üretim sürecine sahip olmasından dolayı da ısınma konusunda en ufak bir şekilde problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Exynos on iki seksenden bahsetmek gerekirse biraz çekirdeklerinden bahsedelim. iki tane iki adet dört gigahertz'te çalışan Cortex A yetmiş sekiz çekirdekleri var. Bununla beraber altı adet de iki gigahertz'te çalışan Cortex A elli beşler var. Burada Cortex A elli beşlerin iki gigahertz'te çalışması, yani bir sekizde falan filan çalışmaması bu telefonun özellikle arayüz tarafında da çok ama çok hızlı olmasını sağlıyor. Bununla beraber arkadaşlar bu Yonga setine Mali G altmış sekiz Yonga seti kullanılıyor. Bununla beraber Exynos on iki seksen Yonga setinin Mali G altmış sekiz G P U'su ile beraber geldiğini görüyoruz. Fakat kaç gigahertz'te ve kaç çekirdekte olduğunu bilemedim. Benim tahminim iki çekirdekli arkadaşlar bir G P U burada var. Bizim şu an test ettiğimiz telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve altı gigabayt da sistem belleği var. Açıkçası şunu söyleyeyim, Android on dörtte geliyor ve One U I altı nokta sıfır güncellemesi var telefonda ama telefon tabii ki güncelleme devam ediyor. Şimdi şunu söyleyeyim, bu telefonla ilgili açıkçası güncelleme politikası nedir bilemiyorum. Ben şimdi Samsung'un sitesine baktım. Yani böyle bir dört yıl bu telefona güncelleme gelecek mi falan ben açıkçası göremedim ama bu telefonla ilgili böyle dört yıllık bir resmi bir açıklama falan varsa mutlaka açıklamalarda, yorumlarda ben de paylaşın. Ben de onu açıklamalara ekleyeyim. Ama benim gördüğüm kadarıyla öyle bir güncelleme politikası falan bu telefonla ilgili yok. Bunun altını çizelim. Şimdi tabii ki telefon işletim sisteminden bahsettik, arayüzünden bahsettik, güncelleme şudur budur falan filan dedik. Birçok insan soracak abi telefon peki arayüz tarafında nasıl diye. Bütün uygulamaları kapattıktan sonra arkadaşlar tek tek uygulamaları açtığımda kendi telefonunuzla bunu karşılaştırabilirsiniz. Yani bu fiyat segmentini düşündüğümde açıkçası benim için yeterli bir performansa imza atılıyor. Tabii ki böyle bir telefondan amiral gemisi seviyesi ya da süper orta segment seviyesinde bir hız beklemek doğru olmaz. Fakat dediğim gibi kendi fiyat segmentini her anlamda karşılayan, hatta bence kendi fiyat segmentinden bir tık daha üzerini karşılayan bir telefon arayüz tarafında da bize bunları sağlıyor. Samsung'un TouchWiz arayüzü kim ne derse desin hep söylemiştim ben. Daha önce de söylemiştim, bunu defalarca söyledim. Sorunlu bir arayüzdü. One U I'ye geçildikten sonra çok daha soft ve çok daha akışkan bir arayüze kavuşuldu. Zaten altıncı nesliyle de beraber arkadaşlar bu arayüz tamamen gelişmiş bir durumda. Şu anda da gördüğünüz gibi bana sorarsanız kendi fiyat segmentinin ötesinde bir hıza, arayüz hızına sahip diyebilirim. Belki dediğim gibi oyun tarafında işte her oyunu altmış F P S'te falan oynatamasa da arayüz tarafında, arayüz hız konusunda herhangi bir soruna karşı karşıya kalmayacağınızın altını çizelim. Telefonun biraz da ekranından bahsetmek istiyorum. Yani ekran tarafında bence gayet yeterli, iyi bir ekran var. Yani bu fiyat segmentine zaten böyle bir buçuk K çözünürlükler falan beklemezdim. Bu telefonlara zaten Full H D Plus çözünürlük sunuluyor. En azından arkadaşlar yedi yüz yirmi p falan da değil. Çünkü bu fiyat segmentinde yedi yüz yirmi p ile gelen telefonlar da varken bu telefonda iki bin üç yüz kırka bin seksen piksel çözünürlük bizlere sunmuş durumda. altı nokta beş inçlik bir ekran var arkadaşlar. Bu ekran yüz yirmi hertz ekran tarama hızıyla beraber geliyor. Ama ayarlardan mutlaka ekran tarama hızını dinamikten yüz yirmi hertz'e getirmenizi açılışta size tavsiye ediyorum.
Telefon güneş altında bin nits parlaklığa kadar çıkabiliyor arkadaşlar. üç yüz doksan altı P P I yoğunluğa sahip Samsung'un klasik on dokuz buçuğa dokuz ekran formatı ile beraber geliyor ve yüzde seksen dört nokta ikilik ekran kas oranı var. Açıkçası ekran kas oranı deyince tasarıma belki dönmek lazım. Yani çok tasarımı beğendim söyleyemeyeceğim. Yan taraflarda çerçeveler çok fazla. Üst tarafta çerçeveler çok fazla. Alt tarafta çene yapısı bence çok fazla. Bununla beraber Infinity U adı verilen arkadaşlar, yani Samsung tarafından verilmişti bu isim, bir çentik kullanılıyor. Bu da açıkçası modernlikten bir hayli uzak. Telefon belki omnibalans tasarımıyla işte masada yan duruyor falan filan, işte dik duruyor ama dediğim gibi genel anlamda önden bakıldığında kalın çerçeveleri olan, Infinity U ekranı olan yeni nesil telefonlardan da biraz uzak duran tasarım detayları var. Arka tarafta cam bir malzeme var. Yan taraflarda ise yine plastik kullanılıyor. Fakat böyle alüminyum rengine boyanmış bir plastik. Telefon malzeme kalitesi tarafında kötü olsa da görünüş konusunda kesinlikle ama kesinlikle kötü bir performansa imza atmıyor. Hani eskiden doğan görünümlü Şahinler var diye biraz öyle diyebilirim. Malzeme kalitesi çok iyi değil. Fakat karşıdan bakıldığında premium görünen bir telefonla karşı karşıyayız. Hani Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Bence yine bu fiyat segmenti için güzel detaylardan bir tanesi bu telefonda stereo hoparlör olması ve bununla beraber Bluetooth beş nokta üç ile beraber geliyor. Yani bir Bluetooth beş nokta üç destekli bir kulaklık da hakikaten düşük iletim hızıyla da beraber Bluetooth kulaklarla çok rahat oyun oynayabilirsiniz. Şimdi gelelim pil tarafına. Pil tarafından bahsederken bu telefona farklı farklı pil testleri yaptım. beş bin miliamper pil gücü var. Tabii ki şarj aleti olmadığı için yani şarj testi yapamıyorsun. Zaten en fazla yirmi beş watt destekliyor. Ama telefonunuzda yüzde iki yüzde üç falan pil varken şarj aletine taktığınız zaman bir saat kırk dokuz dakika falan yazıyor arkadaşlar şarj dolum süresi. Telefonun eksiklerinden bir tanesi tabii ki hızlı şarjı. Ama bu sadece bu telefon için geçerli değil. Bu Galaxy S yirmi dört Ultra için de geçerli. Samsung'un Galaxy Note yedileri patlattıktan sonra bir türlü artık yoğurdu üflemeden yemiyor. Umarım önümüzdeki nesillerde artık yoğurdu üflemeden yemeye başlar ve sektörde şu anda orta segment telefonlarda bile yüz yirmi watt varken amiral gemisi telefonlarda en fazla kırk beş watt'a kadar destek verebilmek biraz dediğim gibi komik. Bu telefonda yirmi beş wattlık hızlı şarj desteği var ama bu telefonun e, pili bence gayet yeterli. Telefonumuzun yüzde yüz pili varken arkadaşlar bu telefonda video izlemeye başladım. Telefonda tam on bir saat boyunca video izledim ve on bir saatin sonunda bu telefonda hala yüzde kırk dokuz pili vardı ki bana sorarsanız yeterli, iyi bir rakam. Bir de bu telefona tabii ki oyun testi yaptım. Tam bir saat boyunca oyun oynadım. Saat on üç kırk bir itibariyle arkadaşlar bu telefonda yüzde elli iki pili varken bu telefonda oyun oynamaya başladım. Saat on dört kırk birde arkadaşlar tam bir saatin sonunda bu telefonda yüzde kırk bir pil kalmıştı. Yani bir saat boyunca bu telefon sadece yüzde on bir pil tüketti ki gerçekten de çok iyi bir değerdi. Bu arada ekipçe birinci olduk. Bunun da altını çizeyim. Yani bu telefonu aldığınız zaman işte otuz F P S'de oynatıyor ama kötü oyun oynatıyorum diye soruyorsanız kötü oyun oynatmıyor. Yani siz eğer biraz oyun oynamayı da biliyorsanız ekibinizle beraber birinci olma ihtimaliniz de var. Bununla beraber şunu da soranlar oluyor. Abi bu telefonda L bir desteği var mı? Netflix'te biliyorsunuz L bir sayesinde Full H D videolar izleyebiliyorsunuz. Bu telefonda bu özellik de var. Bu sertifikasyon da var. Ve bu sertifikasyon sayesinde eğer bu telefonu alırsanız Netflix'te bin seksen p'de videoları da hem indirme hem izleme şansına sahip oluyorsunuz. Genellikle çok fazla incelemelerde söylemiyorum ama Samsung telefonu olunca bunlardan bahsetmek lazım. Çünkü Samsung aslında bu noktada her zaman için sektörü belir- etkileyen, belirleyen, sektörün öncüsü olan firmalardan bir tanesidir. S A R değeri konusunda bu telefonda kafa S A R değeri sıfır nokta kırk altı civarında. Vücut tarafında da bir nokta on dokuzluk arkadaşlar bir S A R değeri bizlere sunuluyor. Tabii ki bunun biraz yüksek olmasının sebebi ki biliyorsunuz Samsung telefonlarda böyle sıfır nokta yirmi beşlere falan filan çok alışmıştık. Bunun biraz daha fazla olmasının sebebi bu telefonun beş G desteğinde olması. İnceleme içinde bunu söylemiş olabilirim ama bu telefonda beş G desteği de var. Bunlar dediğim gibi bu telefonlar için bence çok ama çok güzel detaylar. Arkadaşlar benim Samsung Galaxy A yirmi beş özelinde söyleyeceğim şeyler bunlar. Şunu çok net söyleyebilirim. Yani genel toparlamam gerekirse on bin T L bandındaki telefonlar arasında satın alınabilecek gerçekten de en iyi üç telefondan bir tanesi tartışmasız Samsung Galaxy A yirmi beş oldu. Telefonu her anlamda çok ama çok beğendim. Benim açıkçası telefonla ilgili yapacağım yorumlar bunlar. Önümüzdeki günlerde başka Samsung telefonları mutlaka sizlerden eğer talep gelirse incelemeye devam edeceğim. Tüm her şeyi aktarmaya, anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu telefona para verirseniz paranız boşa gitmez. Bunun da altını çizeyim. Benim Samsung Galaxy A yirmi beş üzerine söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolar görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.